Değerli dostlar, selamlar. Ee, dün iki önemli deprem oldu. Birincisi Malatya'da dört nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem oldu. İkincisi dört nokta yedi büyüklüğünde Rize'de meydana geldi. Ee, Rize'deki on iki sıfır ikide, e, Malatya'daki de on küsür, on, on otuz civarında, e, yanlış hatırlamıyorsam oldu. E, bundan bir ay önce de Malatya'da olmuştu. E, Malatya e, Kale'de olmuştu. O deprem olduğunda zaten e, üst üste dört nokta dörtlük deprem gelmişti. İşte şifreleri çözerek mi ağzımdan çıktı bilmiyorum. Sıra kırk dört Malatya'ya mı gelmişti e, demiştim. E, dün de aynı şekilde Malatya'da e, beş nokta dokuz yerine dört nokta dokuzluk deprem oldu. E, Malatya tabii e, fayların kesiştiği noktaya yakın olduğu için ilerisinde Elazığ var Malatya fayının. E, şimdi dünkü depremde peş peşe iki deprem geldi. Malatya'yı incelersek bu Malatya'daki fay, e, pardon deprem e, Doğanşehir, Doğanşehir'de e, olmuştur. Şimdi bu Malatya'daki deprem e, altı Şubat depreminin ikincisinde e, oluşan depremin artçısı olarak düşünebiliriz. E, diğer e, Rize'de olan deprem bağımsız diyoruz çünkü o bölgede bir volkanik ya da e, işte karstik boşluklardan meydana gelen e, bir deprem olmadığı için bağımsız diyoruz. Yoksa e, yani, e, yani tektonik bir deprem, e, herhangi bir volkanik ya da karstik e, kökenli bir deprem değil. Evet, şimdi Rize'de e, Karadeniz kıyısı olduğu için e, bu e, yerleşim biriminin zemini çok önemli. E, Malatya'dakini dört nokta dokuzu söylemiştik. Ee, işte e, iki bin yirmi üç depreminin sonucunda Çardak Fayı, işte Elbistan'ın bir e, artçısı olarak söyleyebiliriz. Şimdi Malatya Fayı'nın e, aşağısında işte Doğanşehir'e yakın. Bir de tabii Sürgü Fayı var. O da bir buçuk yıl önce gitmiştim. E, fay yüzey kırıklarına rastlamıştım. E, yani Sürgü'de altı büyüklüğünde deprem üretebilir deniyor. E, şimdi tabii altı Şubat depremlerinden sonra e, yüz binlerce e, artçılar oldu. Bu en çok da Malatya çevresinde oldu. E, daha önce dediğim gibi Malatya fayların kesiştiği nokta. E, bu yüzden orada e, altıdan sonra, altı büyüklüğünden sonra depremler e, yıkıcı oluyor. Efendim. <clears throat> Rize'ye tekrar dönersek, Rize'de e, sahilde işte e, yerleşim birimleri en çok yüzde altmışı e, sahilde yaşıyor ve zemin e, deniz kenarında yaşamakta olanlar da o bölgede e, deniz kumu ve dolgu malzemesi olduğundan deprem dalgaları burada e, büyük, genliği büyük olduğu için buralardan geçerken e, depremin genliği büyük olduğu için depremin şiddeti de yüksek hissediliyor. E, tabii Doğu Karadeniz bölgesi e, de seller, işte e, heyelanlar, kaya düşmeleri akla geliyor. Titreşimler de e, heyelanları, heyelanlara sebep olabiliyor, tetikleyebiliyor. E, Türkiye'nin herhangi bir bölgesinde e, deprem olursa hiç şaşırmamamız gerekiyor. E, çünkü e, bu e, Anadolu levhası, daha doğrusu Anadolu e, Yarımadası sürekli hareket halinde. E, O sebeple e, Türkiye'nin herhangi bir yerinde deprem olduğunda sürpriz saymamamız gerekiyor. Aynen e, Rize'deki deprem gibi. E, çünkü e, Rize'deki deprem bu aşağısındaki bayağı uzak, bu e, Kuzey Anadolu fayı bayağı uzaktan geçiyor. E, o yüzden bu Karadeniz'deki, e, Rize'deki e, meydana gelen depremi bağımsız bir deprem olarak söyleyebiliriz. Yoksa Konya'da olmuş olsaydı işte e, yok efendim e, volkanik depremdi ya da e, işte e, karstik boşlukların çökmesiyle meydana geldi.